tebliğ risaletle, nasıl hakkı davetle, o derece metanet, istibat bir göstermiş ki, büyük devletler, büyük diller, dinler, hatta kavim ve kabilesi, amcası ona şiddetli adı ettiği halde, zerre bir eser tereddüt, bir teraş, bir korkuluk göstermemesi, ve tek başıyla bütün dünya meydan okuması, başına çıkarması, İslamiyet'i dünyanın başına geçirmesi, ispat eder ki, tebliğ ve davete değil, misli olmamış ve olamaz. Amenna. Maşallah. Hem imanda öyle bir fevkalade bir kuvvet, bir harika bir yakin, yüzdanı bir inkişaf, cihanı ışıklandıran bir itikat taşımış ki o zaman hüküm, hükümranı küm, olan bütün efşarı ve akideleri, hükümanın hikmetleri, hükümanın hikmetleri, ruhani reislerin ilimleri, ona muarız ve muhalif halde onun ne yakınına, ne itikadına, ne itimadına ne ne it, ne, it, ne it Hiçbir şüphe, hiçbir izahettür, hiçbir zaaf, hiçbir vesvese vermemesi, vesvese vermemesi, maneviyatta ve meretib-i imaniyede terakki eden başa sahabeler velayet, onun her vakit mertebe imanından feyiz almaları, onu en yüksek derece bulmaları bir daha gösterir ki, imana dahi emsalsizdir. Maşallah.